Puan kaybı olmadı ya. Yabancı sayısı on altıya çıktı. Bunlar defansın sayısını altıya çıkarmışlar. İleriye çıkmıyorlar bile. Biz derken gülüyordunuz ama. Çok kapalı oynuyorlar, çok. Yine puan kaybettik biz. Bizim maçta futbol oynanmadı ki. Forma çekme yarışması vardı sanki. Dirsek temaslarını da sayıyor musunuz dirsek temaslarını? Herkes çok gergin ya. Sakin olun biraz. Alın. Kuru kahveci İrfan Efendi'den birer kahve için. Hafta sonu geliyoruz bir kahvenizi içmek için. Hayırlı bir iş için geleceğiz. Onyekuru'yu bilirsiniz. Esas siz Kadıköy'ü bilirsiniz. yirmi yılda bir kere seker. Kadıköy'ün büyüsü bozuldu artık. Kahveyi siz bile içemiyorsunuz ki, hala sakat kendisi. üç yüz Spartalı gibi üç yüz tane orta saha aldılar. Hala orta saha bulamıyorlar oynatacak. Sakatlanmış futbolcuları da siz saymayın isterseniz. Falcao ise mevzu takımla çalışmalara başladı. Oynarsa golü var. Oynarsa golü varmış. Biz de kendimizi dördüncülüğe attık. Fırtına öncesi sessizlik bitti artık. Herkes kazanırken puan kaybı olmadı ya. İşte biz de on beşinci ligden on altıncılığa düştük. Bizi konuşan da yok artık. Düşme potasıyla aramızda dört puan var. İnanamıyorum ya. Ortamdan, zaaflarımızdan kısa bir faydalandınız diyelim. Artık rüzgarın yönünü biz belirliyoruz. Rüzgarın yönünü Onyekuru'dan öğrenirsiniz hafta sonu. Yeni seriyi başlatıyoruz. Bizde hedef sezon sonu.